Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, King Quest'i kaldığımız yerden oynamaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çılgın bir satıcı bizi buraya kadar getirdi. Aşırı tekrar kontrol altına alınana kadar giriş yasak. Aa, güvenli değil diyor. Kayalardan uzak dur, orası çok tehlikeli. Bu boynuzu kullanabilmem için ucuna gelen parçayı bulmam gerekiyor önce. Dostum, buradayım. Hii, pardon. Bana güvenebilirsin dostum. Graham, lütfen ön tarafı tribüne gelin.
70. bendin 4. fıkrasından bahsetmeyi unutma.
Ben de tam ondan bahsedecektim.
O kim? Bize doğru geliyor. Dur, saklan hemen.
Az önce avucunuzun içindeki sakladığınız şey neydi?
O seni ilgilendirmez tüycük.
Kendini beğenmiş hakkında ne söyleyebilirsin? Graham, eğer bir şövalye olmak istiyorsan konuştuklarına daha çok dikkat etmek gerekir. Sen bir şövalyesin artık, bunu unutma. Kullandığın dil daha diplomatik olmak zorunda. Daha seviyeli, anlaşıldı mı? Rakiplerini tanımaya çalış. Onlarla ilgili bilgiler topla, anlaşıldı mı? Sonra onunla göz göze geldik. Kılıçlarımızı çıkardık, çektik ve dövüşmeye başladık. Simsiyah bir zırh üstünde vardı ve nefes alıp verirken kastı böyle <laughs> diye ses çıkarıyordu. Ona katil, babamı sen öldürdün diye bağırdım. Bana hayır, ben senin babanı öldürmedim. Çünkü ben senin babanım diye seslendi. Şok geçirmiştim. Evet, dilim tutulmuştu. Kılıcım da tutulmuştu. Bunu fırsat bilen geri zekalı simsiyah kara şövalye beni yere attı ve kılıcıyla kolumu koparıverdi. Neyse ki bizim büyücü Obi-Wan Kenobi tekrar yerine ekledi. Evet Graham, kimin kirli çamaşırlarını ortaya sereyim? Ama aslında bu kısaltılmışı. Uzun ismim ise tam olarak şöyle.